Merhaba arkadaşlar. Bugün evindeki peteklerle ilgili problem yaşayan, sıkıntı yaşayan bir abimizle beraberiz. Bir de yanımızda su tesisat ustası Gaziantep Zirve Kanalizasyonu sahibiyle <clears throat> baş başayız. Bazı sorular soracağız. Sizleri de bilgilendirmek için bu videoyu çekiyoruz. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Peteklerle ilgili olarak tam sıkıntınız neydi? Problem neydi?
Şimdi belli bir e, zamandan sonra ısıtmamaya başladı. E, işte peteğin şeyini yükseltmeye başladık, kombinin şeyini, e, derecesini yükseltmeye başladık. Şu an artık iyice ısıtmamaya başladı. Şu o, yani sıcak günlerde bile artık ısıtmamaya başladı. Mecburen e, reklamını gördük. Zirve Kanalizasyon'un iyi usta olduklarını öğrendik. E, ondan dolayı e, telefon açtık. Geldiler sağ olsun, onlar da bizi kırmadı. Şu an kimseye yapmadığı güzellikleri yapıyorlar. Tek tek peteklerimizi temizliyorlar. Daha önce de çağırdık, daha önce de temizlettik ama bunlar gibi çalışanı görmedim.
Peteklerin ısınmaması probleminin tam olarak sebepleri nedir? Siz bu sektörde bir usta olarak ne diyorsunuz?
Daha önceki gelen arkadaşlarımız petekleri hakkıyla temizlemediklerini öğrendik. Kendisinden istişare ettik, bize söyledi. Ve ben de kendisine daha önce bu sıkıntıyı yaşamamış olduğu için güzelce temizleyerekten e, hatta kendisine özel olaraktan tek tek temizlemeyi tavsiye ettim. E, petekleri komple tek tek temizliyoruz. Şu anda makinalar, makinamız çalışıyor. E, en iyi şekilde bırakacağız. Kendisine farklı duvardan soğuk olduğunu söyledim. Yani ısı yalıtımı olmadığı için peteklerin arkasına ısı yalıtımı koymasını, evinin daha iyi sıcak olmasını, tasarruftan düşmesini söyledim. Teşekkür ederim.
Daha önce hiç peki böyle bir işlem gerçekleştirmiş miydiniz? Gerçekleştirdiyseniz ne şekilde gerçekleştirdiler efendim?
Şimdi daha önce e, temizlemeye gelenler e, iki sefer, üç sefer şey yaptılar. E, ama e, şimdi tamam, e, petekler pislenmiş, e, şey olmuş. Bunlar hemen yani o on beş dakika içinde şey yapıyordu. Bu gelen arkadaşımız sağ olsun e, tek tek petekleri temizliyor. Yani, yani şu an işte bir saate yakındır. Zaten petekler tek tek temizleniyor. Tek. İnşallah çok memnun kalacağız. Kendine hayırlı işler.
Hakkıyla petek temizleme işlemi standart olarak ne kadar bir süre içerisinde gerçekleşmesi gerekiyor?
Şimdi odalarımızda peteklerin kaç tane olduğu sayısına göre değişir. Yani ortalama bir tane olur, üç odalı olur. Yani toplamda altı tane olur.
Evet.
Yaklaşık bir saat sürebilir.
Yani onun haricinde peteklerimiz, e, petek yıkama makinamız bizimki çift yönlüdür. Hem alttan yıkıyor hem üstten yıkıyor. Yani evet.
Çok güzel.
E, bunu yapan ustamız çok iyi itinayla düşünmüş yani. Vanası var. İlk önce alttan temizleme yapıyoruz. Dibine çöken tortuları komple paslarını alaraktan havalı sekiz barlık e, bir makinamız olduğu için yani içinde pislik bırakmıyor. Güzelce tertemiz ayna gibi bırakıyoruz.
Makinamızın markası nedir? Hangi firmayı tercih ettiniz? Bu şekilde memnun olduğunuzdan dolayı bazı ustalarımıza da mem- tavsiye ederek daha da işçilik kalitesini yükseltmelerine yardımcı olabilirsiniz.
Örnek vereyim, ben misal kanalizasyon işi yapıyordum. Yeni Çağ diye bir firmayla tanışmıştım. Bana aynı zamanda petek yıkamayı teklif etti. Bana bu işin üzerinde ilerlememi e, sebebi oldu. Ve işlerim onun sayesinde daha iyi şu anda. Yeni Çağ'dan aldım makinamı. Çok da memnunum. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum buradan. Kendisi de izlerse.
Evet.
Yani kendisinin de ileride başarılarını diliyorum. Daha iyi bir makinalarla.
Buradan Yeni Çağ Makine'ye de tebrik ediyoruz. Size de çok teşekkür ediyoruz. Umarım bu sıkıntılar son bulur.
Ben teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Size de bir meslek hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Gaziantep Zirve Kanalizasyon'a teşekkür ediyoruz.